Ben size gelin dedim mi? Hay gitmeyin, gelmişsiniz artık. Bizimkiler gelir müziği çal dedim, çıktınız geldiniz.
Müzik çaldı çünkü. Gelir müziği. Biz de geldik.
Bizimkiler siz misiniz?
Değil miyiz?
Nereden biliyorsunuz?
Yani.
Hanımefendi size kızmıyorum, ben buna kızıyorum.
Yok, estağfurullah.
Yok siz bilemeyebilirsiniz. Ama bunun bilmesi lazım. 10 sene oldu lan.
Zarafete bak. Nasıl kibar anlatıyor. Benim anlam eşeklik bende.
Çok.
Evet.
Evet hocam.
Sen nesin, sen nesin? Senin yılın kaç, senin yılın kaç?
Benim milattan sonra yarım. Daha tam ilk kıyafetin çıktığı dönem.
Niye?
Daha tam yapamamışlar.
Hayır. 1700'lü yıllar Fransa'dasınız. Sen kraliçesin. Tabii ki sen.
Ben arkalı.
Bak bir kendine. Güzelliğe bak.
Tereddüt mü ettin hangimiz kraliçe olabiliriz diye?
Hayır, hocanın işi belli olmaz ya yönetmenimiz.
Hanımefendi siz her zaman kraliçesiniz.
Teşekkürler hocam.
Tabii ki de ya.
Rica ederim. Bak elini kolunu oynatma.
Kafam kaşınmıştı.
Evet. Sen de o dönemlerde ressamsın. Çok artistsin, çok havalısın.
Ha?
İsmin ne?
Ressam.
Hayır. Bir isim bul kendine.
Toulouse.
Tamam. Sen ressam Toulouse'sun. Sen de kraliçe Zezgi'sin.
Büyük bir değişiklik oldu.
Yaratıcılıkta son perde.
Evet. Zezgi.
Zezgi mi?
Ararsın ressamın ofisini. Dersin ki bana...
1700'ler ofisi arıyor.
Alo. <laughs>
Kraliçe lan sana ne?
Ha o arar tabii.
Evet.
Size telefon var ama bizde daha olmadığı için beni arayamıyorsun.
Ararım ararım.
Arıyor.
Arıyor.
Sana çektirmiş. Evet. Sen ofistesin. Artistlik yapıyorsun. Bakıyorsun lan nereyi çizsem acaba falan tarzı.
Burası bana layık değil lan. Buranın yenisini yaptırayım.
Arkadaşım etrafa bakıp neyi çizsem neyi çizsem yapıyorsun.
Evet. Neyi çizsem kameramanı...
Gördüğün her objeyi gözünde büyütüyorsun. Evet.
Mümkün değil.
Senin yaptığın, seyircinin anladığı, benim anlamadığım nedir? Bana da...
Büyüyen şey. <laughs>
Gerçekten ağzımı açmam.
Sevgi. Büyüdükçe büyüyor.
Ben muhatap olmak istemiyorum. Ressamım çünkü ben.
Evet. Geç piyanonun başına ara şeyi, ressamın şeyini.
Alo.
Alo yok. Önce santrale bağlat. 1700 alo mu olur?
1700'lerde santral de yok muhtemelen.
Ya sana ne?
Var mı?
Var. Koy. Evet ara.
Bağlayıver resmi bana tatlım.
Hangi ressamı? Toulouse, Mulhouse, Toulouse, Toulouse.
Blues, blues.
İnsan iki tane isim öğrenir gelir ya.
Tarif et çocuğu ya. Ezgi, evet.
Kıvırcık siyah saçları var. Evet.
Ha, Fluz'la Toulouse ikisinden biri.
Toulouse, Toulouse, Toulouse.
Allah'ım atacağım kendimi şimdi.
Toulouse. Tamam, bağlıyorum Toulouse'u.
Evet, Toulouse. Hadi bağlayıver onu bana.
Toulouse. Vızzt. Hayır öyle. Ya Toulouse ne oluyor?
Bağladılar.
Öyle değil ya. Kulağına bağlıyorlar seni.
Ben telefon yok diye böyle algıladım olayı.
Evet, seni kulağına bağladılar. Bağlan. Biri elini yumruk yap ağzına, öbür elini yumruk yap kulağına vur. Evet. Buyurun. Evet. Hayır, bu öyle değil. Sok içinde dursun. Evet. Ha! Lan değdirip dursun. Parmak değil, yumruk. Yandan. Yandan yumruk. Öyle yumruk değil ya.
Yandan bu işte.
Ya yumruğunu bana göster. O ötekini göster. Ötekini. Tamam.
Bence artık orada durmayın. Çünkü sizi arıyorlar.
Sol yumruğu çevir. Ha, yan yan. Baş parmak tarafı kula. Lan yan yan.
Ne yapsın? Böyle mi yapsın?
Ha, öyle yapsın.
Böyle. Ya.
Allah bir yastıkta kocatsın. Bu kadar güzel denk gelirsiniz.
Gel. Evet, yap kızın yaptığını. Kulağındasın. Ağzındasın. Evet. Ara. Sen de ağız kulak yap kraliçem.
Ben bütün gün böyle bekliyor muyum biri arar diye?
Evet. Kraliçem bağlan. Bağlandığı anda bir titre. Çünkü seni çarpar. Diline değdiriyorsun. Öyle tikin var. Diline değdiriyorsun şeyi.
9 volt, evet.
Evet. Değdir.
<laughs>
Konuş.
Kraliçem aramayın, çarpıyor, yazın.
Arkadaşım koy şunu. Evet. Önce değdir, değdir. Sen manyaksın. Değdiriyorsun. Böyle tiklerin var. Evet. Ara kraliçem. Vırırt. Kraliçe arıyor. Kraliçe arıyor.
Öyle mi çalıyor telefon?
Hayır. Seni bağlıyorum ben. Sen santrala soruyorsun. Ne çarptırıyorsun lan de.
Kim arıyor yavrum?
Kraliçe arıyor.
Bağla.
Konuşun.
Alo.
Canım söyle.
Arkadaşım kraliçe arıyor. Diz çökerek konuş.
O dönem... Hayır, o dönem ressam daha yukarıda.
Saçmalama.
Yapma be.
Diz çök.
Evet kraliçem.
Nasılsın tatlım? Alo.
Hoş konuş.
Gel buraya. Gel ya, al şunu ne olursun yapma.
Alo.
Bir saniye durur musunuz? Hanımefendi bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun kraliçem.
Buyurun.
Siz kraliçesiniz. Beni yanlış mı anladınız?
Hayır, samimi bir kraliçeyim.
Tatlım yavrum ne?
Yavrum demedim, tatlım dedim.
Tamam, tatlım denecekse bir tek bana denir burada. Ona deme tatlım. Evet kraliçe. Evet.
Alo.
Dizler ne oldu dizler? Heh.
Alo.
İzler bitti ya.
Evet konuş. Ressam Toulouse mu? Söyle.
Ressam Toulouse mu?
Evet ressam Toulouse buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kimle görüşüyorum?
Kraliçe ben, Zezgi.
Hadsiz de kız ona.
Hadsiz!
Kraliçe Hadsiz.
Kraliçe Zezgi ben.
Ha ben de kraliçe Hadsiz sandım dedim. Nereden buldu beni dedim ya. O kadar ünüm yayıldım dedim. Buyurun kraliçe.
Hadsiz sensin. Sarayıma geleceksin ve resmimi çizeceksin.
Ha oldu.
Arkadaşım sorsana perspektif mi şuradan mı? Sorsana kıza resimle ilgili bilgi ver, ona göre fırça getireceğim de.
Kraliçem perspektif olarak mı geleceğim? Nasıl geleceğim?
Vallahi
Nerenizi çizeceğim ona göre fırça alayım de.
Tam olarak nasıl bir resim istiyoruz kraliçem ona göre.
geldiğin zaman göstereceğim nereyi çizeceğimi.
Ya kraliçe lütfen pislik yapmayın ya seyirci.
Çizilecek yer var, çizilmeyecek yer var.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bizim artık gösteri yapmamıza gerek yok. Seyirci kendi kendine alıp götürüyor. Yani...
Siz müsaade ediyorsunuz. Onun ağzından çıkanı senin kulağının gelmiyor. Onun kulağını duymuyor. Senin de gelmiyordur.
Yani.
Evet buyurun.
Duydun mu beni?
Evet kraliçem.
Hah.
Hemen alet edevatı toplayıp geliyorum.
Hadi bakalım, bekliyorum, saraydayım biliyorsun. Hadi.
Nerede benim çanta?
Barış ne soruyor sana?
Nerede benim çanta dedim.
Ben senin çantan falan yok. Garibansın sen, üstüne başına baksana.
O zaman nerede boyalarım nerede? Nasıl alıyorum?
Ya kolundan çıkarıyorsun boyaları. Ceplerden, koldan, ense kökünden. Evet.
Şövalyeyi nerede saklıyorum sormuyorum bile.
Arkadaşım.
Böyle yaslanıp durabiliyor muyum şövalyeyle?
Sırtına sürmüşsün boyaları.
Sürtüme oradan alıp.
Ha, oradan alıp evet. Palete. Avucunu da palet yapıyorsun. 3, 2, 1 evet buyurun. Gel sarayın kapısına. Hop hop. Müzisyene gel dur. Müzisyen karşıla. Hop. Nereye? Lan bir karar verin.
Ne oldu?
Kalkmadan kalkmadan otur sen.
Kolay gelsin.
Oturarak. Evet.
Tabii bir tek ben ayım.
Sen şeysin. Sarayın güvenlik başı bel fıtığı. Evet gel. Buyurun kimsiniz de tanışın.
Selamlar olsun. Kraliçe beni bekliyor. Toulouse.
Toulouse. Toulouse kim?
Ben de.
Toulouse kim?
Toulouse benim.
Sen kime gidiyorsun?
Bak bu böyle dalga haline gidecek. Yavaş. Ne dedi? Toulouse.
Arkadaşım.
Evet.
Şeye dön, bel fıtığına dön. Evet, merhaba.
Merhabalar. Ben ressam Toulouse. Kraliçe beni bekliyor.
Tanışsana, siz kimsiniz de?
Siz kimsiniz?
Ben güvenlik şefi bel fıtığı.
Çok memnun oldum.
Kraliçe beni bekliyor.
Ben de memnun oldum.
Görüşmem mümkün mü? Böyle ne?
Kraliçenin seni bekleyip beklemediğinden tam emin değilim. Bir bağırayım. Bağır oradan. Kraliçem!
Kraliçeye böyle mi bağırıyor?
Arkadaşım 1700'de nasıl haberleşecek?
Kadın beni telefonla aradı.
Evden eve var. Oradan oraya yok işte. Allah Allah. Bağır. Kraliçem!
Ne oluyor yine? Ne kraliçem kraliçem? İki adım at da gel yanıma söyle. Bir bizim de bir forsumuz var.
Adamın adı bel fıtığı. Nasıl gelsin oraya?
Bel fıtığı.
Evet bağır. Toulouse, Toulouse geldi.
Yolla yolla Toulouse'u.
Tamam. Yürü lan Toulouse. Arkadaşım yürüsene. Bu arada seni tanıyorlar. Fotoğraf çektirmek isteyenler falan var.
Tanınmaz mı? Hale baksana.
Evet. Merhaba Mr. Toulouse. Bir fotoğraf çektirebilir miyiz?
Tabii önce makine icat edilsin çeker.
<laughs> Arkadaşım.
Gidiyorum kraliçeye doğru gidiyorum.
Doğru, haklısın. Fotoğraf yok. Evet, gel kraliçenin önüne. Kraliçe hep havaya bakıyorsun.
Merhabalar kraliçe.
Neredesin?
Burada.
Eteğini, ya öyle değil. Havalısın, kibirlisin manasında.
Ha.
Öp eteğini. Eteğini öpünce aşağı bakarsın sen. O aşağı eğilince sen hiç göz göze gelmiyorsunuz. Öpsene eteğini.
Ha ben. Beni çağırmışsınız kraliçem.
Evet.
Çağırmıştınız yani. Böyle konuşmuştuk.
Bu ne hal?
Yeni bir şey deniyorum. Böyle bir akım.
Tutar.
Yaklaşırsa tutar. Nasıl bir portre istiyoruz?
Bir dakika dursana, kestik.
İstiyoruz.
Bir durun.
Hiçbir şey yapmadım. Yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım.
Sen iki adım öne gelsene.
Yemin ediyorum.
İki adım öne gel.
İki adım öne gidiyorum. Daha bu tarihte ikinci adım keşfedilmedi ama ben gidiyorum. Çünkü ileri görüşlüyüm. Buyurun hocam.
Terbiyesiz sapık.
Ağzımı açmadım.
Pisliksin. Lütfen.
Çek, çek, çek sen. Ağzımı açmadım. Yemin ediyorum.
Açtın. Duydum. Önden arkaya yayıldı.
Öyledir. Fizik kuralı bu.
Lütfen bak bunları yapma. Evet git.
Ben ne yaptım ya?
Evet git. Kızın gözüne bakmadan konuşuyorsun. Gözlerin devamlı dönüyor. Birbirinize bakmayın hiç. Gözler devam dönsün.
Kraliçem beni çağırmışsınız. Bir yerinizde durursanız çizeceğim. Böyle göremem ki.
Ya bakarken dönüyor, bakmazken dönmüyor.
Ha, tamam. Okey.
Kraliçe söyle de ki bu güzellik kimde var? Böyle şey megalomansın. Kendini tarif et. Bu dudaklar, bu gözler, bu burun. Evet buyurun.
Bu güzellik kimde var ha? Bu dudaklar, bu gözler, bu burun, bu kaş, bu saç, bu kulak, bu el.
Yeter.
Yeter.
Dön adama sor. Sana soruyorum kimde var diyesini.
Sana soruyorum kimde var?
Bilemiyorum çünkü bakamadığım için tam güzelliği mukayese edemiyorum. Bakabilsem
Hadi bir bakıver. Kimde var?
bizim orada birkaç tane kız da var bu.
Arkadaşım.
Sen bakmana gerek yok. Yok kraliçem yok.
Yok kraliçem, gerek yok.
Eminim yok.
Sizin bu güzelliğiniz civarda kimselerde yok. Hatta yakın civarı geçtim, uzak memleketlerde, diyarlarda bile yok.
Konuşuluyor hep, söyle.
Konuşuluyor hep, çok yollu falan diyorlar.
Arkadaşım.
Pardon.
Arkadaşım. Hep hakkınızda konuşuyorlar.
Evet.
Manav Hüseyin bile sizin hakkınızda konuşuyor, söyle.
Kim?
Manav Hüseyin.